Video başlığı Peygamber Efendimiz'e itaatte imanın özü, sakin ve etkileyici bir müzik eşliğinde. Selamün aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah sonsuz hikmetiyle insanlığı kurtuluşa yönlendirmek için peygamberler göndermiştir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed, son ve en üstün elçi olarak tüm insanlık ve cinler için gönderilmiştir. Sahabeleri insanların en faziletlisi, sarsılmaz bir imanla onu takip ettiler. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e itaat etmekte, gerçek mutluluğa ve ilahi rahmete giden yolu buluruz. İmanımız, namaz ve oruç gibi ibadetlerin yanı sıra, başkalarına karşı adalet ve merhamet göstererek güçlenir. İmam Gazali, liderliği bir hizmet biçimi olarak tanımlar. Başarılı bir lider, kendi imanını besler ve etrafındakilerin imanının büyümesine yardımcı olur. Unutmayalım ki imanımız itaat, adalet ve merhamet üzerine kuruludur. Bu değerleri günlük hayatımızda yaşatarak hem kendi imanımızı hem de çevremizdekilerin imanını güçlendiririz. Allah'ın selamı ve bereketi üzerimize olsun.